Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda matematik çalışma kitabımızın sayfa yüz ellide başlayan nokta, doğru, doğru parçası, ışın ve açı ve simetri konularını işleyeceğiz. Nokta konusuyla başlayalım. Bilgi Pınarı. Tebeşirin tahtadaki izi, kum tanesi, toz şekeri tanesi, tuz tanesi, su damlası, gökyüzündeki yıldızlar ve geometrik cisimlerin köşeleri birer nokta modelidir. Noktalar isimlendirilirken büyük harf kullanılır. Aşağıdaki geometrik şekillerin köşe noktalarını bulup isimlendiriniz. Evet, üçgenimizin köşe noktalarını bulalım. Köşeler iki kenarın birleştiği noktalardır. İsimlendirelim. A, B ve C olarak köşelerimizi isimlendirdik. Karemiz var. Karemizin köşelerini belirleyelim. Karemizin dört köşesi vardır. İsimlendirmek için alfabemizdeki harflerden yararlanalım. K, L, M ve N karesini oluşturalım. Aşağıda verilen nesnelerin hangi noktalarda olduğunu yazınız. Evet, silgimiz D noktasında, cetvelimiz Z noktasında, kalemimiz T noktasında, fasulyemiz F noktasında, şeker P noktasında, kitaplar A noktasında, kalem açacağı da K noktasındadır. Yazalım. Silgi D noktası, kalem T noktası, fasulye F noktası. Noktalar büyük harfler ile isimlendirilir. Şeker P noktası, cetvel Z noktasında, kalem tıraş K noktası ve kitap A noktasında bulunmaktadır.
Doğru, doğru parçası, ışın ve açı. Bilgi pınarı. Her iki uçtan istenildiği kadar uzatılabilen, başlangıcı ve bitişi olmayan çizgi modellerine doğru denir. Doğrular alfabemizdeki küçük harflerle isimlendirilir. Evet, burada bir doğru modeli verilmiş ve B doğrusu ile isimlendirilmiş. Başlangıç noktası belli olan bir ucundan istenildiği kadar uzatılabilen çizgi modellerine ışın denir. Bakın burada da iki tane ters yönlü ışın verilmiş. Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa açı denir. Evet, burada ışının kolları var, iki ışınımız var. Arasındaki açıklığa açı deriz. Ve açılar daima köşelerde yer alır. İki ışının başlangıç noktasının birleştiği yere köşe denir. Aşağıdaki izometrik alana doğru, ışın ve açının çizgi modellerini oluşturunuz. Evet, izometrik kağıdımıza doğru modelleri oluşturalım. Evet, doğru çizdiğimiz için iki ucunu ok ile belirtiriz ve bu doğrumuzun adı A doğrusu olsun. Doğrular küçük harfle gösterilirler. Evet, doğrularımızı başka şekillerde de çizebiliriz. Bu da bir doğrudur. B doğrusu diyelim. Evet, bakın bu da C doğrusu olsun. Doğrumuzu farklı yönlerde ve doğrultularda çizebiliriz. Bu doğrumuzun adı da D doğrusu olsun. Sizler de farklı yönlerde, farklı büyüklüklerde doğrultular çizebilirsiniz. Işın modeline örnek verelim. Işın bir noktadan çıkar ve ucu sonsuza doğru uzayan modellerdi. Evet, bakın bir ışın modelimiz var. Farklı doğrultularda da ışınlar çizebiliriz. Burada da ışın örneklerimiz var. Açı modelleri çizelim. Açı çizebilmemiz için iki tane ışına ihtiyacımız var. İki ışının kolları arasındaki açıklığa açı denir demiştik. Şimdi de açı modelleri çizelim. Işının iki kolları arasındaki açıklığa açı denir. Açının Bir de köşesi vardır. Burası da köşe noktasıdır. Başka açı modelleri de çizebiliriz. Yine iki ışın kullanalım. Arasındaki açıklık açıdır ve açıların bir de köşesi bulunur. İki ışınımız var. İki ışınımızın kolları arasındaki açıklığa açı diyoruz. Açının iki tane kolu ve bir köşesi vardır. İki ışınımızın kolları arasındaki açıklık açıdır. Açımızın bir köşesi ve iki kolu yani iki kenarı bulunur. Bilgi pınarı, başlangıcı ve bitişi belli olan ve iki ucundan da uzatılamayan çizgi modellerine doğru parçası denir. Evet, burada da doğru parçası örnekleri verilmiş. Yatay şekilde olanlara yatay doğru parçası modeli, eğik olanlara eğik doğru parçası modeli, dik duranlara da dik doğru parçası modeli denilmiş. Aşağıdaki izometrik alana eğik, yatay ve dik doğru parçaları. Evet, izometrik kağıdımıza dikey doğru parçaları çizelim. Bu doğru parçalarımız farklı uzunluklarda olabilir. Dik çizdiğimizde dikey doğru parçası diyoruz. Yatay doğru parçaları çizelim. Evet, yine farklı uzunluklarda doğru parçaları çizdim. Bunlara yatay doğru parçası diyoruz. Evet, eğik doğru parçaları da çizebiliriz. İzometrik kağıdımızın noktalarından yararlanabiliriz. Böylece eğik doğru parçalarımızı da çizdik. Aşağıdaki zarf modelinde eğik doğruları mavi kalemle, yatay doğruları kırmızı ve dikey doğruları yeşil kalemle çiziniz. Eğik doğruları mavi kalemle dediği için önce eğik doğrularımı çiziyorum. Dikdörtgenin içerisindeki köşegenler eğik doğruları gösterir. Yatay doğruları kırmızı renkle belirtelim.
İki tane yatay doğrumuz var. Dikey doğruları da yeşil kalemle çizelim. Böylece doğrularımızı belirtmiş olduk. Simetri. Aşağıdaki geometrik şekillerin simetri doğrularını çiziniz. Şekillerin kaçar tane simetri doğrusu olduğunu bulunuz. İlk şeklimiz bir daire. Daireden sonsuz sayıda simetri doğrusu geçer. Bir noktayı, ortadaki noktayı merkez noktası kabul edelim. Dikey olarak yukarıdan aşağı bölelim. Yatay olarak merkezden geçecek şekilde simetri doğrumuzu çizelim. Ve merkezden geçecek sonsuz doğrular çizilebilir. Gördüğümüz gibi daireden sonsuz sayıda simetri doğrusu geçer. Karenin simetri doğrularını inceleyelim. Önce karemizi ortadan ikiye dikey bölecek şekilde simetri doğrumuzu çizelim. Ve yatay bölecek şekilde simetri doğrumuzu çizelim. Daha sonra karenin köşegenleri aynı zamanda simetri doğrusudur. Çünkü karenin köşegeninden geçen doğru üzerinden iki ucunu katladığımızda birbirini örtmektedir. Böylece karenin dört tane simetri doğrusu olduğunu gördük. Biri dikey, ikincisi yatay, üçüncüsü bir köşegeni, dördüncüsü de diğer köşegeni oluşturur. Dikdörtgenin simetri doğrusunu inceleyelim. Dikdörtgeni ortadan ikiye dikey bölecek şekilde bir simetri doğrusu çizebiliriz. Bir de dikdörtgenimizi yatay bölecek şekilde simetri doğrumuzu çizebiliriz. Dikdörtgenin köşegenleri simetri doğrusu değildir. Çünkü dikdörtgeni köşegenlerinden katladığımızda iki taraf birbirini örtmez. Bu nedenle dikdörtgenin köşegenlerinden geçen simetri doğrusu çizilemez. Dikdörtgenin iki tane simetri doğrusu vardır. Birinci sorumuz, en az hangi şeklin simetri doğrusu vardır? Şekillerimizi incelediğimizde en az simetri doğrusu olan dikdörtgendir. En az simetri doğrusu olan dikdörtgendir.
İkinci sorumuz, kare ile dikdörtgenin simetri doğrusu sayısı neden farklıdır? Çünkü karenin tüm kenarları eşit uzunluktadır. Dikdörtgenin ise iki kenarı uzun, iki kenarı kısadır. Bu nedenle köşegenleri, köşegenleri katladığımızda birbirini örtmez. Aşağıda verilen şekillerin doğruya göre simetrilerini çiziniz. Simetri doğrumuz verilmiş. Evet, simetri doğrumuzdan ne kadar uzaklıktaysa ona göre başlıyoruz. Bir kare uzaklıkta biz de aynı onun karşı tarafına gelecek şekilde bir kare boşluk bırakarak çizimimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş kare ilerlemiş. Biz de bir, iki, üç, dört, beş kare ilerliyoruz. beş kareden sonra bir kare aşağı inmiş. Biz de bir kare aşağı indik. Bir kare simetri doğrusuna doğru yönelmiş. Biz de bir kare simetri doğrusuna doğru yöneldik. bir, iki, üç, dört kare aşağı inmiş. Biz de bir, iki, üç, dört kare aşağı çiziyoruz. bir, iki, üç kare simetri doğrusuna doğru gelmiş. Biz de bir, iki, üç kare simetri doğrusuna yaklaştık. bir, iki, üç kare dikey çiziyoruz. Çizgimizi çizdik. Daha sonra bir kare simetri doğrusundan uzaklaşıyor. Biz de uzaklaştık. bir, iki aşağı iniyoruz. bir, iki kare aşağı indik. Arada bir kare ilerledik. bir, iki, üç kare yukarı ilerleyelim. Ve bir, iki, üç kare simetri doğrumuza yaklaştık. Bu şekilde verilen şeklin simetriğini içerisinde mavi renkle boyayabilirsiniz.
Evet, sıradaki şeklimize bakalım. Yine simetri doğrumuz var. Yatay bir şekilde simetri doğrusu verilmiş. Verilen şeklin simetri doğrusuna göre simetrini çizelim. Bakıyorum şimdi simetri doğrumdan bir kare uzaklıkta, biz de simetri doğrumuzdan bir kare uzaklıktan başlayacağız ve bir kare ilerliyoruz. Bir kare ilerledikten sonra bakıyorum. Evet, bir, iki kare, bir, iki kare simetri doğrusuyla arasındaki olan kısımdan başladım. bir, iki kare, ben de simetri doğrumun bir kare boşluk kalacak şekilde iki kare ilerlettim. Daha sonra bir, iki, üç kare simetri doğrumdan uzaklaşmış. Ben de simetri doğrusundan bir, iki, üç kare uzaklaştım. bir, iki, üç, dört yatay ilerlemiş sağa doğru. bir, iki, üç, dört sağa doğru yatay ilerledim. bir, iki simetri doğrusuna yaklaşmış. Ben de bir, iki kare simetri doğrusuna yaklaşıyorum. bir kare yatay çizmiş. bir kare yatay çizdim. bir, iki, üç kare simetri doğrusundan uzaklaşmış. Biz de bir, iki, üç kare simetri doğrusundan uzaklaşıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kare yatay simetri doğrusuna göre ilerlemiş. Biz de yatayda bir, iki, üç, dört, beş, altı kare yatay olacak şekilde simetri doğrumuzda aynı pozisyonda ilerledik. Daha sonra bakıyoruz. bir, iki, üç kare simetri doğrusuna yaklaşıyor. Biz de bir, iki, üç kare simetri doğrumuza geldik. Yatay bir şekilde simetri doğrumuza bir karelik çizgiyle tamamladık. İçini sarıya boyayabiliriz. Evet, sarı boyalarınızla geometrik şeklimizin içini boyayalım. Böylece verilen şeklin simetriği oluştu. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.